Hayatınızda bunu hiç düşündünüz mü? Neden hep aynı şeyleri yaşıyorum? Neden hep aynı insanlara çekiliyorum? Aynı acıları tekrar tekrar hissediyorum. Çoğu zaman bunun cevabını dışarıda ararız. Bunun cevabı dışarıda değil. İçimizde ve bastırılmış duygularımızda saklı. Her ne kadar dışarıyı rasat etsek de çoğu zaman içimize bakmayı ihmal ederiz. Bugün sizinle duygusal döngü dediğimiz bir konuyu konuşacağız. Duygusal döngü, geçmişte bastırdığımız, ifade edemediğimiz duyguların hayatımızda tekrar eden olaylara sebep olmasıdır. Bu duygusal döngü devamlı tekrar ederek bizi o anda tutar. Bu bir tesadüf değil. Bu bir bilinçaltı sistemi açısından bir programlama yöntemi. Yani bilinçaltındaki bir sistem. Diyelim ki çocukken sürekli reddedildiniz. Ne hissedersiniz? <clears throat> Yetersiz görülme, işte görülmeme, sevilmeme. Mesela çocukken işte yetişme tarzınıza göre bir başarı kazandınız. Okuldan iyi bir karne getirdiniz. Anne babanız dedi ki ay sana yakışmadı. Veya komşunun çocuğuyla kıyasladı falan daha iyi aldı. Veya kız çocuğusunuz işte yemek yaptınız. Hani bizim Anadolu kültürü açısından söylüyorum. Anne babanız yine beğenmedi ve dedi ki sen yarın nasıl eş olacaksın? Ve kendinizi orada tamamen yetersiz, değersiz hissettiniz. Ve bu anlar eğer tekrar etmişse o zaman şimdi yetişkin bir birey olarak ne yaparsınız? Ya sürekli kabul görmek için çabalarsınız ya da ilişkiden kaçar, zaten beni kimse anlamaz, beni kimse sevmez dersiniz. Ama değerli dostlar, her iki durumda da aynı duyguyu yaşarsınız. Yalnızlık. Yalnız hissedersiniz. Şimdi bastırılmış duygular sadece zihnimizi değil, bedenimizi de etkiler. Öfke bastırılırsa migren, suçluluk bastırılırsa mide problemleri, korku bastırılırsa panik atak olarak ortaya çıkma potansiyeli taşır. O yüzden ifade edilemeyen, bastırılan her duygu bedenimizde bir şekilde kendini gösterebilir. O yüzden hastalıklar bazen duyguların beden dili haline getirir. Yani ifade edilemeyen duygular bedende kendisini hastalık olarak ifade etmeye başlar. Peki bu döngüyü kırmak mümkün mü? Hep bunu mu yaşayacağım?
Tabii ki mümkün. Öncelikle birinci adım fark etmek. Şu an tekrar ettiğin hangi duyguyu çocukluğunu bastırdın? Hangi alanlarda sessiz kalmayı öğrendin? Çocukluk, çocukluk anılarını göz önünden geçirirken bu tür zamanları dikkatlice takip et. Özellikle o durumda yaşadığın duygu neydi onu fark et. Ve o durumda ne hissettin? Bedende bir his var mıydı? Onu da fark etmeye çalış. İkincisi izin ver. Duygunla savaşma. Öfkende, kırgınlığında, işte kaygını da misafir gibi karşıla. Duygular senin düşmanın değil. Duygular bedeninin seni korumak için ürettiği koruyucu unsurlar. Eğer onlara savaşmaya çalışırsan onlar da seninle savaşmaya devam edecek. Çünkü onlar seni korumaya çalışıyor. En doğrusu onları dost gibi görüp misafir gibi karşılamaktır. Sonraki adım ise ifade etmek. Yazabilirsin, konuşabilirsin, resim yapabilirsin, dua edebilirsin, bağırabilirsin ama bir şekilde içinden çıkmasına izin ver. Hedef bastırmak değil, akıtmaktır. Duygularını fark edebilirsin, ifade edebilirsin. Bugünkü büyüğün zihni çocuğa transfer ederek çocuğun o duygularını ifade etmesini sağlayabilirsin. Veya onu sarılıp o çocuğu güvende olduğunu hissettirebilirsin. Ama bir şekilde duygularını mutlaka ifade etmek durumundasın. Eğer bunu çözmezsen bu döngü devam edecek. Hayatınızda sürekli aynı problemi yaşıyorsanız belki de çözüm başkalarında değil, İçinizde duyulmayı bekleyen o duygudadır. Bu videoda seni anlatan bir şey fark ettin mi? Yoruma sadece bir kelime bile yazsan seni duyduğumu bileceğim. Unutma, döngüden çıkmak fark etmekle başlar. Fark ettiğin, ifade ettiğin, hissettiğin iyileşme sürecine girecektir. Evet, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.